بتقوى الإله نجا من نجا، وفاز وصار إلى ما رجا. ومن يتق الله يجعل له كما قال من أمره مخرجا، ويرزقه من حيث لا يحتسب، وإن ضاق أمر به فرجا. وأي الخلائق إلا غدا إلى الله مفتقرا أحوجا. فبالله فاستغن عن خلقه، فلا نفع من غيره يرتجى. ووجه بصدق إلى بابه، فلم يلفه مرتج مرتجى. إليه التجئ وارتجي، إنه هو المرتجى وهو الملتجى.
İnançla ilgili taklit meselesi olur mu olmaz mı? Bu haftaki dersimiz bunun üzerine olacak. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Taklit iki kısımdır. İnançtaki taklit iki kısımdır. Bir, imanın kendisinde taklit etmek. İkincisi ise delil getirip getirememe hususunda taklit etme. Şimdi bir örnekle de açıklayacağım ama hükmünü öncelikle söyleyeyim. Şimdi imanda taklit etmek kişiyi küfre sokar. Allah muhafaza. İmanda taklit yoktur. Delilde taklit etmek ise onda hilaf vardır. O hilafa değineceğim. Şimdi öncelikle bunları bir anlamak lazım. İmanda taklit nedir? Delilde taklit nedir? Şimdi bir örnek vereyim. Mesela bir kişiye sordum. Dedim ki Allahu Teala'nın varlığına sen nereden inanıyorsun? Nereden biliyorsun Allahu Teala vardır? Şayet o kişi diyorsa ki işte valla hocalar öyle dedi. Hocalar dedi ki Allahu Teala var. Ben de öyle inandım. Veyahut da ailemden bu şekilde öğrendim şeklinde olursa bu o zaman iman hususunda hocasını, dedesini taklit etmiştir. Kendisi demek ki %100 inanmıyordur. Dolayısıyla onun imanı sahih olmaz. Bakın imanda taklit yoktur. Kişi şöyle inanması lazım. Diyecek ki babam, annem ne olursa olsun, dedelerim, sülalem ne olursa olsun, hocalar ne derse desin Allahu Teala birdir. Onun eşi benzeri yoktur. Ben bu hususta kimseyi taklit etmiyorum. Ben bunda %100 inanıyorum. Bakın iman hususunda taklit yoktur. Burası çok önemli. Kim ne olursa olsun, bütün dünya ne derse desin Allahu Teala vardır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Bu hususta taklit yoktur. Genelde biz ikinci kısımda taklit ediyoruz. Bu hususta burada elhamdülillah öyle bir taklidi olan yok zaten bu mecliste. Fakat ikinci hususta taklidimiz var. O da nedir? Delil getirip getirmeme hususu. Yani Allahu Teala'nın varlığına bir delil getir abi dediğimiz zaman o zaman ya hocalarımız daha iyi bilir veya hafız değilim veyahut da hadis o kadar bilmediğimden bu hadisten, Kur'an'dan veya akli bir delil getiremem.
Bu husustaki imanı hakkında, kişinin imanı hakkında alimlerin hilafı var. Bu kişinin imanı sahih midir? Delil getiremiyorsa. Delil getirememekte hocasını taklit ediyor. Hocam vallahi biliyor veyahut da babam biliyor veya dedem biliyor delillerini. Bu kişinin imanı cumhurun görüşüne göre, yani genel görüşe göre, asah olan görüşe göre, sahih olan görüşe göre imanı sahihtir. Bir sıkıntı yok yani. Böyle insanların imanı sahihtir. Fakat kişi günahkar olur. Delil öğrenmesi şarttır. Ulemanın genel olarak görüşü nedir? O kişi kesinlikle ne yapması lazımdır? Delil getirmeyi de öğrenecek. Şimdi şöyle bir istisna yapıyor alimler. Diyor ki mesela eğer sağır ve kör ise o zaman hani hem gözü yok hem de kulağı yok. Dolayısıyla o kişi sadece yükümlülüğü yoktur. Delil öğrenme yükümlülüğü yoktur. Çünkü hocadan dinleyecek, kitaptan da okuyacak gözleri yoktur. Bu bir. Ki burada öyle bir şey yok yani kolay kolay. İkincisi de diyor dağ başında olacak. Ne demek dağ var? Öyle bir uçta ki şehre inemiyor. Mesela diyelim araba yok. Artık günümüzde yok. Yani böyle bir şey günümüzde kalktı. Öncekilerde olabilir de hani şu anda günümüzde ulaşım çok iyi şu anda. Dolayısıyla öyle bir yerde olacak ki alimlere ulaşabilecek gücü yok adam. Ha, o zaman da özürlü. Bu iki. Üçüncü özür ise şudur. Diyor ki öyle bir yaşa gelmiş ki artık değil delil öğrenmek, adam ismini bile hatırlamıyor. İsmini bile bilmiyor. Ha, o yaşa gelen kişi de o zaman öğrenmesi şart değildir. Ama bunun dışında kalanların delili dahi öğrenmesi nedir? Şarttır, farzdır. Dolayısıyla öğrenmeyen kişi günahkar olur diyor ulema. Şimdi şöyle bir soru işareti büyük bir ihtimal oluşuyor. Hocam biz teker teker hepimiz medreseye o zaman ismimizi mi yazdıralım? Gidelim medrese mi okuyalım? İmam Margini rahimahullah İmam Senusi'nin bir kitabına şerh atıyor. Tali'ül Buşra adlı bir kitaptır. Orada şu şekilde tabir ediyor. Diyor ki kişinin medreseye gitmesine gerek yoktur. Delil öğrenmek için suğradır, kubradır, neticedir, böyle değişik tabirler vardır, felsefi tabirler. Bu tabirleri yapmasına gerek yoktur. Yani bu şekilde medrese okumasına gerek yok. Bakın medrese okumak farz-ı kifayedir. Ne demek? O bölgede bir kişi gitti mi herkesin üzerinde o günah kalkar. Ama bir kişi gitmedi mi o belde hakkı hepsi günahkar olur. İlla ki bu bölgelerde alimler yetişiyor, yani medreseye gidiyor. Fakat bu söylediğimiz şey farz-ı kifaye değil, farz-ı ayındır. Ne demek? Delil öğrenmek her bir kişiye farzdır. Hepsi teker teker öğrenmesi farzdır. Peki nasıl olacak? İmam Senusi rahimahullah diyor ki şu şekilde olacak. Ufacık bir akli delil dahi getirse kurtulur. Mesela bir marangoz abimizden örnek vereyim. Mesela diyelim ki, gerçi marangoz olmaya gerek yoktur yani. Bunun için marangoz olmaya gerek yoktur. Hatta çocuklara dahi sorsam onlar bile fıtraten diyecekler yani. Mesela şu rahle, değil mi? Bu rahle mesela diyelim ki neyden meydana geldi?
Ağaçtan değil mi? Ağaçtan meydana geldi. Peki sorarım. Bu ağaç kendi başına rahle olabilecek bir durum mu? Kesinlikle öyle bir %0.01 ihtimal verebilecek olan var mı? Kesinlikle. Kendi kendine oldu hocam diyebilecek bir durum var mı? Peki bunu bu halete sokan kim? Bir marangoz. Marangoz sayesinde bu halete girdi. Peki ufacık bir rahle böyleyse şu yeryüzündeki bu kainatın düzenini düzene sokan bir ilah olmaz mı yani? Akıl kabul etmiyor mu bunu yani? Ha, bak delil getirebildik. Akli bir delil getirebildik. Ha, bu şekilde akli delil getirirse o günahtan insan kurtulur. Dolayısıyla mesela inşaatçıdan da örnek vereyim. Mesela diyelim ki şu bina nelerden oluşuyor? Tuğlalardan oluşuyor. Tuğlalar hocam kendisi ayakları vardı, yürüdü, kendi kendine bu şekilde oldu. Böyle bir şey olamaz yani, imkansızdır. Bir kişi o tuğlaları yerleştirdi. Kendi başına olabilecek bir bina olamaz burası. Akıl sahibi biri bu binayı ne yaptı? Düzenledi, bu hale getirdi. Peki ufacık bir bina böyleyken şu dünya, şu evrenin düzeni nasıl tek başına olabilecek bir durum? Dolayısıyla orada da akıl, fıtrat neyi kabul ediyor? Bu düzene sokan bir Rab olduğuna inanıyor. Ha, bu akli bir delil, ufacık bir delil yani. Bunu her şekilde düşünebilirsiniz. Takke de öyledir. Elbise de kendi kendine olabilecek bir durum değildir. Onu yapan bir mağaza var, değil mi? Bunları teker tek dokumacı vardır. Yoksa kendi kendine bu hale gelebilecek bir bez parçası nasıl bu hale gelebilecek? Bu şekilde ufacık bir delil getirince ne olur? Kişi günahtan kurtulur. Burası önemli. Zaten akidenin kendisinde, akidenin yani inancın kendisinde taklit yok. %100 inanacağız. Bunda kimseyi taklit etmeye gerek yok. Delil getirip getirmeme hususunda kişi günahkar olur. Delil getiremiyorsa. Çünkü delili öğrenmesi farzdır. Ha, inşallah bu derslerimize katılaraktan zaten teker teker hocam bu sadece Allah-u Teala'nın varlığıyla ilgili delildi. Peki sıfatlarıyla ilgili delil de getireceğiz. Ondan sonra peygamberler ve sıfatları ve ahiret yani ölüm ve sonrası diyelim. Ahiret içinde teker teker hepsini delil getireceğiz. Bu gibi derslere katılalım ki o günahtan kurtulalım. Dolayısıyla inşallah bunlara dikkat etmemiz lazım.